All Star bir, Gönüllüler sıfır. Dokunulmazlık oyununda Hikmet, Yunus Emre'ye karşı. Parkuru yapacak olan isimler Asena ve Ayşe. Hazır.
En güzel o İko.
Haydi haydi haydi, haydi.
Asena ve Ayşe.
Evet.
Hızla Survivor bıçaklarının olduğu yere koşacaklar.
Hızlı. Asena hızlı.
Bir an önce rakiplerinin mekanizmalarını aktive etmeleri lazım.
Asena ne kadar hızlanırsan o kadar iyi.
Haydi Ayşe.
Asena geliyor, Ayşe geliyor. Kesim işleri başladı. Ayşe birinciyi kesti. Asena da kesti.
Bravo Ayşe.
Ayşe ikiyi de geçti. Üçü de geçti. Asena kılıfla kesiyormuş meğerse. Ayşe sonuncu da kesti. Ve Hikmet'in mekanizması açıldı. Asena geliyor. Asena sonuncu da.
Sonunda Yunus Emre.
Hikmet önce başladı. Asena da Yunus Emre'nin mekanizmasını kesti.
Sadece on beş saniye.
Sen dayan. Hikmet şöyle söyleyeyim, Yunus Emre'ye göre sevgili seyirciler.
Bravo Yunus Emre.
Yaklaşık bir altı yedi saniye kadar önce başladı.
Parmakları açılıyor.
Ama vücut ağırlığı da Yunus Emre'ye göre daha fazla Hikmet'in.
Bravo Karabacak çok iyisin. Geliyor sayı kaydı.
Kim dayanacak?
Evet, Hikmet düşüyor.
Hikmet birazcık zorlanmaya başladı. Parmakları.
Aa, ben de alayım bari.
Şöyle de bir bakıyor rakibine Yunus Emre nasıl duruyor diye. Hikmet düştü.
Evet, bravo Karabacak.
Hikmet düştü. Yunus Emre kazandı. bir bir.
Abi kafadan. Böyle bir şey yok ya. Hayatımda hiç bıçak kullanmadım abi. Hayatımda hiç bıçak kullanmadım ya. Sakat sakat çıkıyorum buraya oynuyorum. Hikmet ben hızlı yüzüyorum diyor. Hızlı yüzürsen ne olacak? Ayşe senden önce geliyor. Bıçakla da kesemiyorsun. Hikmet ne olacak ya diyorsun bir de ya. İnsan, İnsan hata yapınca şöyle bir üzülür.
Bilerek yapıyorum.
Anladın mı? Sakat sakat çıkıyorum, sayım gidiyor senin yüzüne. İnsan üzülür. Böyle yapıyorsun. Ha Hikmet ne olacak ya diyorsun.
Ya Hikmet Allah aşkına.
Ya üzülmüyorsun bile, üzülmüyorsun. Üzülmüyorsun bile. Hata yapıyorsun, üzülmüyorsun bile ya.
Abi bağırıyorsun orada, neyi?
Ne bağırmayacağım?
Ya?
Bıçağın kılıfını çıkaracaksın, keseceksin. Bu kadar zor mu?
E çıkaramadım ama.
Bak hala gamsız gamsız gülüyorsun ya. Gamsız gamsız gülüyorsun ya.
Senin canın sıkılmış, ben sana
Ne canım sıkılacak ya, bırak ya.
Tamam.
Bilerek yaptım bence. Yüzde yüz bilerek yaptım.
He, bilerek yaptım.
Bilmeyerek yapan bir adam üzülür.
Hissiyatım iyiydi. Dururum gibime geliyor ama gerisini bilemiyorum.
Ya Asena işine bak hadi ya. Biraz ayağım ağrıyor diyorum, çıkıyorum oynuyorum.
Ya niye beni seçtin o zaman?
Sen kendin ben sana geleyim dedin. Ben Sema'yı seçtim.
Ben sana mı geleyim dedim, Sema konuşur musun?
Evet öyle dedin. Öyle dedin.
Ben...
Sema ben koşamıyorum dedin. Hikmet sana geleyim dedin.
İsmail. Nerede İsmail?
Ne İsmail ya?
Ben mi ona geleyim dedim. Sema bana gelip demedi mi ben oynayamıyorum.
Evet.
Çık diye. Hatta ben İsmail...
Ya bana gelip gelmemen değil sorun.
Ben hatta İsmail'e çıkacaktım.
Sorun bana gelip gelmemen değil.
Dinlemesini öğren.
Orada o hatayı yapıyorsun.
İsmail'e çıkacaktım, hatta ona sordum.
Yüzünde bir gram üzüntü görmüyorum seni ya.
İster misin dedim hatta.
Yüzünde bir gram üzüntü görmüyorum. Bana yüz kere çık ama gel orada bileğimizin hakkıyla kaybedelim. Pişkin pişkin gülüyorsun. Hata yapıyorsun, pişkin pişkin gülüyorsun. Ne olacak ya diyorsun. Ne olacağı mı var? Ha gelsin erkek haftası geldi.
Şey, eee Asena kestikten sonra kaç saniye daha fazla
Tamam Asena sus.
Ya abi en fazla on saniye var arasında, yani on saniye.
değil mi?
O kadar yoktur. Yok bile yani.
Hikmet seviyor musun be şov yapmayı?
Ne? Ya birazcık üzülür insan. İnsan, insan üzülür.
Şov yapmayı biliyorsun.
Bak
Sen bilerek niye yapayım ya?
o zaman gülmeyeceksin orada.
Niye ben bilerek ya? Gülerim yani. Niye gülmeyeyim?
Gülmeyeceksin, gülmeyeceksin o zaman.
Allah Allah. Her sayı alamayınca herkese bilerek yaptı diyorsun. Geçen Sedat abi için de aynısını dedin. Sen kendinde ara birazcık problemi.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Allah Allah.
Yüz kere dediler bıçağın kılıfı açılacak demeseler bile.
E tamam işte ben duymamışım. Özür dilerim yani.
Ya ne duymayacaksın ya?
Ne yapabilirim?
Duymayacak bir şey var mı ya?
Allah Allah.
Ya duymayacak bir şey var mı ya?
Ya ona da sen mi karar vereceksin?
Hadi ya.
Duymamışım.
Hadi ya.
Bir birlik eşitlik var dokunulmazlık oyununda erkekler turunda. İki Batuhan karşı karşıya geliyor. Aycan ve Dilşah. Parkurda koşacak olan isimler Aycan ve Dilşah. Hazır. Bu arada sevgili seyircilerimiz için hemen söyleyeyim.
Aferin Dilşah.
Haydi Aycan haydi.
Küçük bıçakları sevmediler.
Haydi Aycan.
Daha büyüklerine geçmek istiyoruz dediler ve bizler de onların bu isteğini kırmadık. Ama Survivor bıçaklarına koşacaklar. Dilşah aldı mesela, Aycan da aldı.
Bravo Aycan.
İkinci bıçaklarla alarak devam edecekler Dilşah. Birinciyi kesti. Aycan biraz zorlandı. Dilşah üçe geçti. Dilşah vallahi dönerci gibi devam ediyor oyuna. Aycan hafif kuşbaşı yaptı ipi. Dilşah sonuncuya geçti. Aycan biraz daha sert yapması lazım. Evet şimdi bu arada All Star'da Batuhan Gökgöz tutunmaya başladı. Şu an Batuhan Karacakaya Aycan kesmesin diye dua ediyor. Orada evet dördüncüye geçti.
Hayır. Dörde geç. Şu an dördü kesiyor.
Bir tane daha var.
Dördü kesiyor Batucuğum.
Aycan biraz ürküyor tabii vururken. Bu arada Batuhan Karacakaya da şimdi tutunmaya başladı ama
Çok yoruldu zaten.
Müthiş bir avantajla tutunuyor.
Kayıyor zaten abi, el kayıyor.
Batuhan Gökgöz direniyor.
Bravo Batu. Sen daha yeni iki saniyedir tutmuyorsun.
Batuhan
Kayıyor eli.
açılarını değiştiriyor derken Batuhan Karacakaya kazandı.
Evet, el, elden kayıyor.
iki bir öne geçiyor gönüllüler.
Ama canın sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Ne kalır?
Sorry.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Palayı çok iyi kavraman, elin ıslak, o palanın şeyi plastik koyuyor.
Bıçakta düz tuttun ya, palada çapraz vurman lazım.
Hayır.
Kesik atman lazım.
Sizin palanızın ucunda Hayır.
iki elini tut, kenetle.
Sizin bıçakta şey vardır.
Tam hasır gibi.
Hasır vardır.
Evet.
Kaymıyor. Bu kaydığı için ben kavrayamadım.
Tamam, Diyorum ya sana, tek elinle tuttun ya, iki elinle tut, kesik at, paralel vur dedim sana.
Birazdan ben de onu keseceğim.
Bak böyle yapıyorsun. Bir vuruyorsun, yana vuruyorsun, diğer yana vuruyorsun, sonra tekrar diğer.
Abi, yani tutturması zor.
sonra bam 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 bam. Bir yere aynı yere vurman lazım.
Hı hı. Şey, pala da öyle diyor. Hep aynı yere gideceğim diyor.
O pala senin elinde ya.
Tamam da yani.
Dilşah ne yaptın öyle ya?
Ee, sevgi ve seks sana çok teşekkür ederim. Sana çok teşekkür ederim. Bizi çalıştırdığın için adada.
Ne, ne <laughs> Değil mi? Tekte.
Evet, tabii tabii. Çivi çakar gibi.
Yapamadım abi. Oldu Yapamıyorum abi.
Olmadı be.
Garanti sayı seçin beni. Yapamıyorum.
Yapamıyorum diye bir şey yok.
Hani bunu mu söyleyeyim yani illa? Olmadı.
Hayır, yapacaksın ama.
Kaza oldu, nazar oldu, olmadı, yapamadım, vuramadım.
Adem abi. Adem abi.
İlla böyle böyle vuracaksın diyorsun. Olmuyor yani. Olmasa olmuyor.
Adem abi.
Olmadı.